Arkadaşlar logaritma konusunu daha önce size derste anlattık. Bunlarla ilgili uygulamalar yapacağız. Müfredatın değişmesi AYT konusunda bir sıkıntı yok. Neden yok arkadaşlar? Yani türevin, integralin, limitin çıkmaması sizde bir endişe yaratmasın. Sebebi şu. Güncel müfredattan yine aynı şekilde sorular çıkacak. Fakat soru sayıları artacak. Yani ne olacak? Atıyorum logaritmadan 2 soru çıkıyorsa bu sefer 4 soru çıkacak, 5 soru çıkacak. Önemli olan hiçbir zaman bakın konu müfredat kısmının değişmesi değildir. Burada önemli olan şu, sizin kaliteli bir şekilde konuya hakim olup bunlarla ilgili soru çözmenizdir. O yüzden o konu çıkarıldı, bu konu eksildi falan gibi bunlar sizde hiçbir şekilde moral bozukluğu yaratmasın. En iyi şekilde çalışmamıza devam edeceğiz. Ben bunlarla ilgili önceden işlediğimiz konularla ilgili size sürekli konu videoları göndereceğim. Şu anda müfredat eksiğimiz yok. Bütün konuları tamamlamış oluyoruz. Tek yapmamız gereken ne? Bunlarla ilgili uygulamalar yapmak arkadaşlar. İstiyorsanız başlayalım. Bakın bu temel bir test. Temel bir testte şunu yapacaksınız. Önce logaritmanın bir giriş kısmından başlıyoruz. Nedir? Bakın burada diyor ki x'in eşiti nedir diyor. Şunu söylemiştik. Bu bir üstel fonksiyon. Üstel fonksiyonu ben karşıya gönderirsem burada logaritma oluşacak. Yani x aşağıya düşecek. Logaritma ne olacak arkadaşlar? 100 tabanında nedir? 75 ifadesi olacak. Üstel fonksiyonun tersi ne oluyor? Logaritma fonksiyon oluyor. Yani aradığımız cevap neymiş? B'ymiş diyoruz. Devam edelim. Bakın 2 numara. Şimdi bir grafik istiyor. Biz daha önce grafiklerde size şunu söylemiştik arkadaşlar. Şurası bizim asimptotumuz. Asimptot neydi? Tanımsız yapan değer. Yani bunu sıfıra eşitlerseniz x eşittir 2 asimptot 2 tanımsız yapan yer. Bakın bütün grafiklerde 2 var. Hepsinde 2 var. Şimdi o zaman şunu yapacağız. Burada bir şık eleyemiyoruz. Şık eleyemediğimize göre şunu yapmamız gerekiyor. X yerine ben 0 verirsem, bakın 0 verdiğimde burası ne yapıyor? Ln 2 yapıyor. Yani siz x yerine 0 verdiğinizde grafik sizi ln 2'ye götürecek. A şıkkı 0'a 0'dan geçiyor. Olmaz. Siz x'e 0 verirseniz sonucun yani y'nin ln 2 çıkması gerekiyor. A şıkkı iptal. B şıkkı 0 verirsek bu noktaya götürmüş. Bunun ln 2 olma ihtimali var. Bakın bu da 0'a 0'dan geçmiş. Bu da olamaz. Yine 0'a 0'dan geçmiş. Bu da olamaz. Bu bir parabol arkadaşlar. E şıkkı. Yani nedir parabol? X kareli bir ifadenin görüntüsü. Dolayısıyla bu da olamaz. Direkt cevabımız çıkıyor. Burada cevabımız neymiş arkadaşlar? B şıkkıymış diyeceğiz. Tamam mı? Evet. 3 numara yine şimdi kullandığımız bir ifade. Şimdi önce şuna bakalım. Logaritma 4'ü ben nasıl yazabilirim? 4 2'nin karesi. 32'yi nasıl yazarım? 2'nin neyi? 5. kuvveti. 9'u nasıl yazacağım arkadaşlar? 9 3'ün neyi? Karesi. 27 3 üzeri kaç? 3. Logaritma bakın hiçbir şey yazmıyorsa gizli taban 10'dur. 0 1'i de ben nasıl yazabilirim arkadaşlar? 0 1'i 1 bölü 10. Bu da neye eşittir?
10 üzeri kaç oluyor? Bu da eksi 1 oluyor. Bakın bunun yerine de 10 üzeri eksi 1 yazdık. Şöyle bir kuralımız vardı hatırlarsanız. Şu kuvvetler logaritmanın başına geliyordu. Yani buraya kaç gelecek başa? 5 bölü 2 gelecek. Buraya kaç gelecek arkadaşlar? Diğer logaritmada 3'ün 2'ye oranı, yani kaç bu? 3 bölü 2 gelecek. Burada eksi, bakın eksi 1'in burada görünmez kuvveti kaç? 1. Eksi 1'in 1 oranı kaç yaptı burası da? Eksi 1 yaptı. Düzenlersek 5, 3 daha paydaları topladık. 8 bölü 2 eksi eksi artı. Yani 8 bölü 2 4. 1 ile topladığımızda cevabımız kaça eşitmiş arkadaşlar? 5'e eşitmiş diyeceğiz. Tamam mı? Evet. Aşağıdakilerin hangisinin değeri negatiftir diyor. Şimdi negatif olması için neydi? Üstel kuvvete bakacağız. Mesela burada 10 tabanında 2. Bunda bir eksilik yok. Ln neydi ln? Logaritma e tabanında 3'tü. Bunda da bir eksilik yok. Bakın bunda da bir eksi değer yok. Peki şuna bakalım. Ben bunu nasıl yazabilirim? Logaritma 3 tabanında 0,2'yi nasıl yazarım arkadaşlar? 2 bölü 10. O da neye eşittir? 1 bölü 5'e eşittir. 1 bölü 5 nasıl yazılır? 5 üzeri kaçtır aslında bu? Eksi 1'dir. Bu eksi başa geliyor. Yani eksi 1 çarpı logaritma 3 tabanında 5 oluyor. Dolayısıyla bu ifade neymiş? Eksi bir değermiş. Yani cevabımız Denizli diyoruz. Devam edelim. Bakın ne var burada? Logaritma 3 tabanında 6, logaritma 3 tabanında eksi. Şunu biliyoruz biz. Arada eğer toplam varsa toplam nasıl yazılıyordu? Çarpım şeklinde yazılıyordu. Yani diyeceğiz ki biz logaritma, ben bunu 3 tabanında 6 ile neyin çarpımı? X'in çarpımı şeklinde yazabiliyorum. Doğru mu? Ne oldu o zaman burası? Burası da 2'ye eşit. Şunu alttan gönderdiğimizde nedir? 6 çarpı x 3'ün karesi. 3'ün karesi ne yaptı? 9 mu? 6x 9'a eşitse x nedir arkadaşlar? 9 bölü 6. Sadeleştirirsek kaç yapıyor? Burası da 3'e bölersek 3 bölü kaça eşitmiş? 2'ye eşitmiş diyeceğiz. Devam edelim. 2 üzeri x'in görüntüsü. Bakın bu bir üstel fonksiyon. Üstel fonksiyonda siz x yerine ne verirseniz verin negatif çıkmaz. Yani şu demek, mesela şimdi x yerine düşünsen eksi 2 ver. Eksi 2 verirsen 2 üzeri eksi 2 kaçtır? 1 bölü 4'tür bakın. Pozitif bir sayı. Mesela x yerine eksi 1 ver. Kaçtır? 2 üzeri eksi 1 kaça eşittir? 1 bölü 2. Hiçbir zaman sonuç eksi çıkmıyor. Dolayısıyla bakın bu eksi sonsuz aralığında. Eksi sonsuza hiçbir zaman gidemeyecek. Bu 3 şık iptal. Şimdi bununla bu kaldı. Şimdi düşünsene şunun 2 çıkması için x'e benim kaç vermem lazım? 1 vermem lazım. Yani x'e 1 verirsem 2'den başlıyor. Ama adam diyor ki bütün reel sayıları verebilirsin diyor. Bu da olamaz. Dolayısıyla verdiğimiz değer nereden başlıyor arkadaşlar? Ben reel sayı verirsem aradığım ifade sıfırdan sonsuza kadar olur. Yani şunu bilin, üstel ifade hiçbir zaman negatif olamaz. Nereden başlayacakmış? Sıfırdan sonsuza kadar değerler alabilir. Tamam.
Evet, bir başka soru 7. soru arkadaşlar. Şimdi burada ne diyor? Şimdi ben A ya da B yerine bir şey yazmam lazım. Bakın burada şöyle yapalım. A üzeri 3 neye eşit? B'nin 4. kuvvetine eşit. A'dan ya da B'nin üzerinden kurtulmam gerekiyor. Nasıl kurtulacağım? Şöyle kurtulabilirim. A yerine bir şey yazmak için bakın her iki tarafın 1 bölü 3. kuvvetini alayım. 1 bölü 3. kuvveti. 1 bölü 3. kuvvetini aldığımda bunlar gidiyor. A ifadesi neye eşitmiş arkadaşlar? B üzeri 4 bölü 3'e eşitmiş. O zaman ben diyorum ki ben burada logaritmada şunu yazabilirmişim. A gördüğüm yere B üzeri 4 bölü 3 yazıyorum. Zaten B'nin kendisinin de üstel kuvveti 4. O zaman bu oran başa gelecek. Yani ne gelecek? Bakın 4'ün 4 bölü 3'e oranı gelecek. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi de ne yapıyorum? Ters çevirip çarpıyorum arkadaşlar. 4'ler gidiyor. Aradığımız cevap kaça eşit olacakmış? 3'e eşit olacakmış diyeceğiz. Devam ediyorum. 8 numaralı soru. Şimdi 8 numarada arkadaşlar köklü bir ifade var. Önce bu kökleri içeri toplamamız gerekiyor. Nasıl toplayacağız? Mesela şu x'i içeri alırsam kökün derecesini üzerine alacak. Yani bu içeri nasıl girecek? X küp. Bir tane de x burada var. Burası ne yaptı? X üzeri 4 yaptı. X üzeri 4'ü ben buraya alırsam üzerine şu dereceyi alacak. Yani x üzeri 16 olarak girecek. Şurada da bir x var. Bakın şunun çarpımı ne yaptı? X üzeri 17 yaptı. Bunu 5. dereceye alırsam yani 17'yi de 5 ile çarparsam ne yapıyor? 5 kere 7 35. X üzeri 85. Bir tane de x burada var arkadaşlar. Yani x üzeri 1, x üzeri 86 oldu kökün içi. Fakat kök derecelerini çarpmak için şunu yapmalısınız. Kökün yani şuradaki derece için bütün kök derecesini çarpacağız. Bak dışta bir tane kök var. Bunun derecesi 2. Şöyle yazalım. İçerideki kökün derecesi kaç? 3. Buradaki kökün derecesi kaç? 4. Buradaki kökün derecesi kaç? 5. Bunların hepsini çarpmanız gerekiyor. Ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. 5 kere 4 20. 6 ile çarptığımızda kaçmış? 120'ymiş arkadaşlar. Bu kökün derecesi 120'ymiş. Yani bunu üstel olarak yazarsam iç kuvvet bakın çarpım durumunda üstler toplanıyor. 86'nın dış kuvvete yani kaç oranı? 120'ye oranı. O zaman şöyle olacak. Logaritma şöyle diyelim. Logaritma 86 bölü 120 başa geliyor arkadaşlar. Yani 86 bölü 120. Şurayı bir silelim. Şunu bir daha bir toparlayalım bir saniye. 86 bölü 120 başa geldiğinde o zaman şöyle olacak. 86 bölü 120 çarpı logaritma x. Logaritma x'in değeri de 120. 120'ler birbirini götürecek. Aradığımız cevap kaça eşit olacak arkadaşlar? 86'ya eşit olacak. Tamam mı? Önemli olan kökün içine alıyoruz ve en son kök derecelerini çarpıyoruz. Evet.
Şimdi bu nedir? Bunu bir tek terim yapalım önce. Nasıl yapalım bakın. A'nın karesi çarpı kökü ben nasıl gösteriyorum? 1 bölü 2 diye gösteriyorum. Çarpım durumunda üstleri toplarsam ne yaptı burası? 2 ile 1 bölü 2'nin neyi? Toplamı. O zaman şöyle oldu. A üzeri 2 ile 1 bölü 2 toplarsam kaç yapar? 5 bölü 2 yapar arkadaşlar. Alt tarafta B. Biz şunu biliyoruz. Bölüm durumunda bunlar birbirinden çıkarılıyor. Yani ben şöyle yazabilirim. Logaritma A üzeri 5 bölü 2 eksi logaritma B. 5 bölü 2 başa geliyor. Ben logaritma A yerine kaç yazabiliyormuşum bakın? 2 yazabiliyormuşum. Eksi logaritma B yerine ne yazabiliyormuşum? 3 yazabiliyormuşum. Şunlar gidiyor. 5'ten 3 çıkarsa neymiş aradığımız cevap arkadaşlar? 2'ye eşitmiş. Yani aradığımız cevap Bursa'ymış diyeceğiz. Devam ediyoruz. Şimdi x eksi 21 polinom. Bakın bir polinom sorusu. Biz şunu biliyoruz. Bölme kısmında bunu 0 eşitleyip polinomda yerine yazıyorduk. Yani biz P21'in kalana eşit olduğunu biliyoruz. Kalanımız da neymiş burada? K'ymış. P21'in değeri K'ymış. Şimdi adam diyor ki kardeşim buraya P21 yaz. P21'i ben biliyordum. Neydi? K'ydı. O zaman soru şu. Logaritma K tabanında K. K tabanında K kaça eşit arkadaşlar? 1'e eşit. Aradığımız cevap Bursa diyoruz. Devam. Şimdi ne diyor? Bakın biz logaritmada şunu biliyoruz. Nasıl kurtuluyorduk logaritmadan? Şunu alttan gönderiyoruz. Yani B neye eşittir? A üzeri 1'e eşittir. Bunu alttan gönderirsek C neye eşittir? B üzeri 0 eşittir. Bunu alttan gönderirsek A neye eşittir? 7 üzeri 1'e eşittir. Yani A kaçmış arkadaşlar? 7'ymiş. A 7 ise o zaman B kaç? B de 7. C nedir? Herhangi bir şeyin 0. kuvveti kaça eşittir? 1'e. Dolayısıyla bu üçünün toplamını istiyor. Ne yapıyor üçünün toplamı? 14, 15 yapıyor. Aradığımız cevap Bursa'ymış diyeceğiz. Tamam mı? Evet. Devam edelim arkadaşlar. 16. 16'da ne var? Bir logaritmanın tanımı isteniyor. Ne yapıyoruz logaritmada? İçten de gidebilirsiniz ama ben dıştan gitmeyi tercih ediyorum. Yani dıştan şu, bunu alttan gönderdik. 4x eksi 3 bunu üzerine alacak. Yani ne olacak? 3'ün karesi. 3'ün karesi kaç? 9. Eksi 3'ü de karşıya atarsam 4x ne yaptı? 9'a 3 eklersem ne yaptı arkadaşlar? 12 yaptı. 4'e bölersek her iki tarafı x ifadesi kaça eşitmiş? 3'e eşitmiş diyoruz. Logaritmadan kurtulmak için sırayla tabanı ne yapıyoruz? Alttan gönderiyoruz. Evet. Şimdi çarpım var. Çarpımda şunu biliyorum. Çarpmayı ben nasıl yazarım? Toplam olarak yazabilirim. Yani diyeceğim ki logaritma 2 tabanında x artı logaritma 2 tabanında y. Kaça eşit? 4'e eşit. Bölümü de fark olarak yazabiliyorum. Yani logaritma 2 tabanında x eksi logaritma 2 tabanında y kaça eşit? 2'ye. Taraf tarafa toplarsam bakın şunların gittiğini görüyorum. 2 tane şöyle farklı bir renkle devam edelim. 2 tane Logaritma 2 tabanında x kaça eşit? 6'ya. Şunlar gidiyor. Logaritma 2 tabanında x nedir arkadaşlar burada? 3'tür. Şunu alttan gönderirsem x neye eşit o zaman? 2'nin 3. kuvveti. Yani kaç yapar burası? 8. Bakın x ifadesi neymiş arkadaşlar? 8'e eşitmiş. Şimdi ben logaritma y'yi bulmak için hatta x'e gerek yok. Şunu yapacağım bakın. Şunun yerine logaritma 2 tabanında x kaça eşit arkadaşlar burada? 3'e eşit. Bunun yerine 3 yazarsam o zaman buraya kaç kalıyor? 1 kalıyor. Onu kenara yazalım. Diyelim ki bakın logaritma 2 tabanında y kaça eşit? 1'e. Şimdi düşünsene bunun sonucunun 1 olması için y kaç olmalı direkt? 2 olmalı. Yani aradığımız cevap neymiş? Denizli'ymiş diyeceğiz. Tamam mı? Evet, güzel bir soru. Şimdi bunlarda ne yapıyorduk biz? Şöyle alttan gönderiyoruz arkadaşlar. Önce bunu alttan gönderdik. Dedik ki logaritma 3 tabanında x artı 3 bunu üzerine aldı. Yani ne oldu bu? 2 üzeri 1 yani 2 oldu. Bunu da alttan gönderiyoruz. X artı 3 nedir? 3'ün karesi. 3'ün karesi ne yaptı? 9. Bunu da karşıya gönderirsek, yani şu 3'ü de karşıya atarsak x kaçtan küçük? 6'dan küçük. Tamam, 6'dan küçük ama nereye kadar küçük? Şimdi logaritmanın bir kuralı vardı. Neydi? Burası her zaman sıfırdan büyük oluyordu. Yani x artı 3 ifadesi nedir? Büyüktür sıfırdan. X kaçtan büyük oluyor? Eksi 3'ten. Bu kenarda dursun. Şimdi bu logaritmanın fonksiyonu bak, bu hangi logaritmanın? Logaritma 3 tabanındakini. Bir de şuna bak. Logaritma 2 tabanındakinin fonksiyonu hangisi dersem onun fonksiyonu da şurası bak bütünüyle. Bunu da yazman lazım kenara. Diyeceksin ki o zaman logaritma 3 tabanında x artı 3 ifadesi de büyük olmalı kaçtan? Sıfırdan. Bunu gönderdin alttan. X artı 3 nedir? 3 üzerine aldığında 0'ı kaç yaptı burası? 1 yaptı. 3'ü de karşıya gönderirsen x kaçtan büyük? Eksi 2'den. Şimdi iki tane alt sınır var. Biri eksi 3, biri eksi 2. Üst sınırda sıkıntı yok. Üst sınır kaç? 6. Yani sayı kesin 6'dan küçük. Küçük ama alt sınıra ben ne yazacağım? Eksi 2 mi yazacağım? Eksi 3 mü yazacağım? Şunu yapıyorduk biz. İki tane alt sınırı varsa küçük olan alt sınırdan büyüğü seçiyorduk. Hangisi büyük burada? Eksi 3 mü? Eksi 2 mi? Eksi 2 büyük arkadaşlar. Eksi 2 alıyoruz. O zaman sayılar neler? Burada sayıları yazarsak bakın eksi 2 dahil değil. Nedir o? Eksi 1, 0, 1 nokta nokta kaça kadar arkadaşlar? 6'ya kadar. Doğru mu? Ne diyor? Kaç tanedir diyor. Kaç tane oluyor burada? 6, 7, 8 tane sayı oluyor arkadaşlar. Tamam mı? Bu güzel bir soru. Bir daha söylüyorum. Şimdi normal üst sınır buluyorsunuz. Logaritmanın tanımı gereği şu x artı 3'ün sıfırdan büyük olması gerekiyor. Çünkü bunun fonksiyonu. Logaritma 2 içinde fonksiyon kısmı neresi? Burası. Bunun için de sıfırdan büyük olması gerekiyor. Yani logaritma 3'ü de alarak yapacağız. İki tane alt sınır çıkacak. Bu iki alt sınıra göre hangisi daha büyükse onu seçeceksiniz. Evet. Devam edelim.
Devam edelim. Bakın ne diyor? 64'ün hangi tabana göre logaritması? O zaman şöyle diyeceğiz. Biz logaritmanın herhangi bir tabanda 64'ü yazacağız. Kaça eşit olacak? 3'e. Şunu alttan göndereceğiz. 64 nedir? X küptür. Şimdi düşünüyoruz. 64 de 4'ün kübü. Burası da x küp. Dolayısıyla x'in kaç olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. 4 olduğunu görebiliyorsunuz. Nerede hata yaptık? Bir bakalım. Logaritması, ha pardon, eksi 3 diyormuş. Ben 3 yazmışım. Özür. Hemen buna eksi 3 yaptım arkadaşlar. Eksi 3 yaptım. Dolayısıyla eksi 3 ne demek? Bunun takla atmış hali. Dolayısıyla ben x yerine ne yazarım? 1 bölü 4 yazarım. 1 bölü 4'ün eksi 3. kuvveti ne yapacak? Ters çevirip çarparsam 4 üzeri 3'e eşitmiş. Dolayısıyla aradığımız cevap kaça eşitmiş? 1 bölü 4'e eşitmiş diyeceğiz. Evet. Devam edelim. Köklü bir ifade x kareyi soruyor. Şimdi biz logaritmanın şöyle bir kuralımız vardı. Şu kök 2 ile 5 ne yapabiliyordu? Yer değiştirebiliyordu. Tamam mı? Şimdi şunu yapacağız önce. Bir düzenleyelim. Diyelim ki 5 tabanında logaritma 2 ve kök 2. Ben kök 2'yi nasıl yazıyorum arkadaşlar? Kök 2, 2 üzeri kaç? 1 bölü 2 idi. Doğru mu? Şöyle 2 üzeri. Şöyle şunu silelim, bir daha yazalım. Neydi? 2 üzeri 1 bölü 2 idi. O zaman bu 1 bölü 2 başa gelecek. Yani şöyle olacak. 1 bölü 2 çarpı logaritma 2 tabanında 2. Burası zaten kaç? 1. Dolayısıyla bu ifade bir şeyin 1 bölü 2. kuvveti ne demek? Kök içinde yazmak demek. Ben bunun yerine kök 5 yazabiliyorum. Kök 5 yazdım. Bu x'e eşit. Adam senden x kareyi soruyor. X kare nedir? Bunun karesi. Kök 5'in karesini alırsam aradığım cevap kaça eşit olacak? 5'e eşit olacak sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ne diyor? X nedir diyor. Şunu söylemiştik biz. Üstel bir fonksiyonun tersi logaritmadır. Logaritmanın tersi de üsteldir. O zaman şunu yapıyoruz. X nedir? Bunu alttan gönderirsek burada logaritma oluşacak. Yani logaritma 3 tabanında kaça eşit? 5'e eşitmiş. Aradığımız ifade logaritma 3 tabanında. 22 ile devam ediyoruz. Şimdi 22'de ne diyor? 3 üzeri x'in benden grafiğini istiyor. Şimdi bir A şıkkı olamaz. Neden? Bu doğrusal bir fonksiyon. Mx artı n şeklinde, yani 3x artı 5 gibi bir doğrusal fonksiyon. Bunun olması mümkün değil. Şimdi bu fonksiyon artan. Artan olduğunu nasıl anlıyorum? Bakın x yerine 1 verirsem 3. X yerine 2 verirsem 3'ün karesi ne yaptı? 9 gibi sürekli her değer için artıyor. Artan da şudur. Çukurdan zirveye doğru bir gidiş olacak yani. Artan anlamı bu. Bakın bu fonksiyon zirveden aşağı doğru iniyor, azalıyor. Bu zirveden aşağı doğru iniyor, azalıyor. Bunların hiçbirinin olması mümkün değil. O zaman şunu yapacaksınız.
Ya Denizli ya Edirne cevabımız. Peki nasıl olacak dersek şöyle olacak arkadaşlar. X yerine mesela 1 verdik. Bizi kaça götürdü? 3'e götürdü. X yerine 2 verdik. 9'a götürdü bakın. Burada x yerine 1 verdik 3. X yerine 2 verdik. Yani 1'in hemen hemen aynı eksene doğru yaklaşıyor. Bu şu değerler için 3 ve 9'a götürmesi mümkün değil. Aradığımız cevap nedir? Edirne'dir. Bunların hepsini de çizmek yerine şıklardan da ne yapabiliyoruz? Yorum yapabiliyoruz arkadaşlar. Diğer sorumuz neymiş? Diyor ki toplamları logaritma 8. Yani şöyle düşünelim. A artı B kaça eşitmiş? Logaritma 8'e eşitmiş arkadaşlar. A eksi B nedir? Logaritma 2'dir. Ben bunları taraf tarafa toplarsam şunların gittiğini görüyorum. Yani 2A neye eşit? Bu ikisinin toplamına. Toplamak demek aslında bu ifadeleri ne yapmak demektir? Çarpmak demektir. Yani biz şöyle yazabiliriz. Logaritma 16 diyebiliriz buna. Değil mi? 16 diyebiliriz. 16'da nasıl yazılır arkadaşlar? 2 üzeri 4 dersek bakın 4 başa gelir. 4 çarpı log 2 eşitmiş 2a'ya. Her iki tarafı 2'ye bölersek a nedir o zaman? 2 çarpı log nedir? 2'dir diyeceğiz. Tamam. Şimdi bunu yerine yazarsak bakın a gördüğünüz yere örneğin şurada yazalım ya da burada yazalım fark etmez. Şurada yazmak daha iyi herhalde. 2 çarpı log 2 yazarsak 8 nedir? 8 2'nin kübü 3 tane log 2'dir. Şimdi düşünsene 2 tane log 2 var. Bir şeyle toplayacaksın 3 tane log 2 yapacak. Yani B değeri de ne yapıyor o zaman? Sadece log 2 yapıyor. Sadece log 2. Yani bir tanesi log 2'ymiş. Bir tanesi de 2 tane log 2'ymiş. Bunların oranı nedir diyor. Bunları oranlarsak log 2'ler gider. Ne kadar arkadaşlar oran? 1 bölü 2 kalır. 72'nin 2 ve 3 cinsinden yapacağımız iş şu. 72'yi ne yapacağız? Şimdi asal çarpanlara ayıracağız arkadaşlar. 2'ye böldük 36, 2'ye böldük 18, 2'ye böldük 9, 3'e böldük 3, 3'e böldük. Burası kaç? 1. Şimdi şu çarpanları yazalım bakın. 2'nin kübü çarpı 3'ün karesi. O zaman ben log 72'yi şöyle yazabilirim. Logaritma 2'nin kübü çarpı 3'ün karesi. Çarpım da logaritmada nasıl yazılır? Toplam olarak. Şimdi ben bunu logaritma 2 dedim. Fakat şuradaki kuvvet başa geldi. Yani 3 çarpı logaritma 2 artı logaritma 3 dedim. Fakat şuradaki 2 başa geldi. O zaman şunu biliyorum. Burası zaten neye eşit? Logaritma 2 bakın. X'e eşit. Yani ne oldu burası? 3x artı burası neydi? Logaritma 3'ün değeri neydi? Y idi. Artı 2y. Aradığımız cevap 3x artı 2y. Yani cevabımız Ceyhan. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın şurası tam çıkmamış ama şunu biraz büyüteyim. Şurası artı. Tamam mı? Şurası artı. Şimdi şöyle yapacağız. Diyeceğiz ki bu bir üstel fonksiyon. Üstel fonksiyonun tersi logaritma. Yani ben şunu yapıyorum. X artı 3 aşağıya düşüyor. Bunu aşağıdan gönderdiğimde logaritma e tabanında 6. Biz aslında buna ne diyoruz arkadaşlar?
Bunu ln 6 diyebiliyoruz. 3'ü de karşıya gönderirsek x nedir aslında? Ln 6 eksi kaç? 3. Eksi 3'ü başa da yazabiliriz. Yani aradığımız cevap Denizli'ymiş diyeceğiz. Üstel fonksiyonun tersi arkadaşlar logaritma fonksiyonudur. Buna burada dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, 26. 26'da şunu yapıyorsunuz. Gizli taban hiçbir şey yazmıyorsa kaçtır? 10. Bunu alttan göndereceğiz. Yani 1 artı logaritma x üzerine alacak. Ne olacak burası? 10 üzeri 1 olacak. Bunu karşıya eksi olarak attık. Logaritma x neye eşit? Burada 9. Yine gizli taban kaç arkadaşlar? 10. Alttan gönderirsek x ne yapar burada? 10 üzeri kaç yaptı? 9 yaptı. Aradığımız cevap Ceyhan'mış diyoruz. Tamam mı? Yine <coughs> bir logaritmada istenen değer x ifadesi için sırayla tabanları göndereceğiz. Önce bunu gönderiyorsunuz alttan. Üzerine alıyor. Bunun işi bitiyor. Yani logaritma 2 tabanında logaritma 3 tabanında x nedir? Üzerine aldığında yani 5 üzeri 0. 5 üzeri 0 kaç yaptı buradan? 1 yaptı. Bunu alttan göndereceğim. Bunun işi bitiyor. Logaritma 3 tabanında x nedir? Üzerine aldı. 2 üzeri 1 yani 2. Bunu da alttan göndereceğim. X nedir? Üzerine alacak yine 3'ün karesi. 3'ün karesi de kaç yapıyor arkadaşlar? 9 yapıyor. Aradığımız cevap Bursa'ymış diyeceğiz. Evet. Burada bu çıkmamış arkadaşlar. Şurada x artı 1 gibi gözüküyor ama katsayılarda x eksi 1 falan var. Burada muhtemelen bunun bir üst kısmı da var. O yüzden bu soruyu iptal edelim. Çünkü tam net olarak ne gözüktüğü belli değil burada. Bir baskıda hata yaşamışız. Onunla ilgili bir telafi sorusu yaparız. Devam edelim. 10 tabanında göre logaritması 0 olan sayı. Yani şunu diyor adam. Diyor ki 10 tabanında bana bir şey yaz diyor. Ne yazdığımı bilmiyorum diyor. Bunun sonucu da 0 olsun diyor. Düşünsene 0 olması için bunu alttan gönderirim. X nedir? 10 üzeri 0. Neyin 0. kuvveti bu ifade? 10'un. Dolayısıyla cevabımız kaç olmalı? 1 olmalı arkadaşlar. Evet. 30. 3 tabanında 5'in ifadesi. Şimdi bunu arkadaşlar düzenlememiz gerekiyor. Nasıl düzenleyeceğiz? Logaritma ben 3. 45'i şöyle yazabilir miyim? 5 çarpı 9 derim. 9 da o zaman şöyle yazılır mı? 9 nedir? 3'ün karesi. Biliyorsunuz logaritmada çarpım toplam yazılabiliyor. Yani şöyle 3 üzeri 2. Ben bunu karşıya atarsam logaritma 5 artı 2 tane logaritma 3. Bu ifade 45'in açılmış hali. 45 neye eşitti? A'ya eşitti. Değil mi? Burası A. Bunun A olduğunu biliyorum. Şimdi bunu tabanı 3'tü. Dolayısıyla bu yazdıklarımız aslında kaç tabanında ifadeler? 3 tabanında ifadeler. Burası zaten 1. Direkt 2 yaptı. Şunu karşıya atarsam logaritma 3 tabanında 5 A eksi ne yapmalı arkadaşlar? 2 yapmalı. Aradığımız cevap Bursa'ymış. Evet.
Evet, bu kadar testimiz arkadaşlar. 30 soruluk bir temel logaritma bilgisiydi. 3 seviyede çözeceğiz. Orta ve zor seviyelerde de sorular çözeceğim. Bu temel bilgiye sahip olmadan orta ve zor seviyeler için uygulama yapmanız çok mümkün değil. Bunlarla ilgili muhakkak konu tekrarı yapıyoruz. Her videoyu göndereceğiz sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.